Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Amber parfüm kullanan falan var mı yani o kokuyu falan? Neyse, amber çiçeğinden mi üretiliyor yoksa balina kusmuğundan mı? Çünkü araştırmalarıma göre balina kusmuğu diyor. Yani amber, yani balinanın dışkıladığı kusmuktan üretiliyor falan. Çok kafam karıştı. Bu konuda bilgi sahibi olan varsa yorumlara yazabilir. İlk önce dışkıladığında kötü bir koku oluyormuş. Daha sonra bu şekilde 10 yıl geçtikten sonra böyle sertleşiyormuş. Daha güzel bir koku ve kalıcı bir koku oluyormuş. Bence dünyaca ünlü markalar kullanıyor diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum yani bu aldığımız kokular falan amber olanlar acaba bundan mı yoksa çiçek olandan mı? Ya direkt amber yazdıkları için hani koku mu, çiçek mi, kusmuk mu bilemedim.